Uğultulu Tepeler. Yazar Emily Bronte. Çeviren Devrim Salman. Seslendiren Şebnem Mazak Dirikolu. Dördüncü Bölüm. Bizler ne kadar değersiz, fırıldak gibi dönek insanlarız. Her türlü toplumsal bağlantıdan uzak kalmaya karar veren ben, istesem de böyle bağlar kurmama imkan olmayan bir yere geldiğim için Tanrı'ya şükreden ben, bir çare sefil yaratık, yalnızlıkla, sinir bozukluğuyla sadece akşamın alacakaranlığına kadar didişebildim. Ondan sonra da teslim bayrağını çekerek akşam yemeğini getiren Bayan Dean'i karşıma oturttum. Yemeğimi yedim. İçimden de umarım iyi bir dedikoducudur da ilginç şeyler anlatır, beni oyalar ya da ninni gibi uykumu getirecek bir şeyler söyler diye dua ediyordum. Uzun zamandır buradasınız değil mi diye söze başladım. on altı yıldır burada olduğunuzu söylememiş miydiniz? on sekiz yıldır buradayım efendim. Hanım evlendiği zaman ben ona yardım etmek için geldim. O öldükten sonra da evin işleriyle ilgilenmem için bey beni alıkoydu. Hmm, ya demek öyle. Bir sessizlik oldu. Kendisini ilgilendiren şeylerden söz etmedikçe dedikodu yapmayı sevmeyen biri olmasından korkuyordum. Onu ilgilendiren işler de benim için bir değer ifade etmeyecekti. Fakat elleri dizlerinin üzerinde pembe yüzünü bir düşünce bulutu almış, bir süre beni süzdükten sonra konuştu. O zamandan beri her şey çok değişti. Evet dedim. Sanırım siz de birçok değişikliğe tanık olmuşsunuzdur. Evet, ayrıca bir yığında karışıklığa. Kendi kendime, oh konuyu ev sahibimin ailesine getireceğim diye düşündüm. Başlangıç için çok isabetli bir konuydu bu. Şu genç, güzel dulun öyküsünü de öğrenmek isterdim. Acaba buralı mıydı? Yoksa daha büyük bir ihtimalle kimin nesi olduğu belirsiz uçarının biri miydi? Bunları anlamak için Bayan Dean'e Heathcliff'in Thrushcross Grange'ı neden kiraya verip kendisinin daha kötü koşullarla yaşamaya razı olduğunu sordum. Malikaneyi gerektiği gibi çekip çevirmeye yetecek kadar parası mı yok dedim. Para mı dediniz? Onun ne kadar parası olduğunu hiç kimse bilmez. Her yılda parasının miktarı artıyor. Evet evet, o buradan çok daha güzel bir evde rahatça yaşayabilecek ölçüde varlıklı. Fakat nasıl desem biraz pinticedir. Thrushcross Grange'a iyi bir kiracı buldu mu da birkaç yüz sterlin daha fazla para kazanmak için hiç düşünmeden kiraya verir. İnsanların böyle açgözlü, hele dünyada kimi kimsesi olmayan insanların ne kadar açgözlü olmaları çok garip. Bir oğlu varmış sanırım.
E, evet vardı ama öldü. Bu genç hanım yani Bayan Heathcliff de onun dul eşi mi? Evet. Onun yeri yurdu neresi? O mu? Benim ölen efendimin kızıdır. Genç kızlık adı Catherine Linton'dı. Zavallı çocuğu ben büyüttüm. Bay Heathcliff de buraya taşınsa yine birlikte olurduk. Şaşkınca ne? Catherine Linton mı? Diye bağırdım. Fakat bir dakika düşününce onun gördüğüm hayalet Catherine olmadığını anladım. Demek benden önce burada oturan beyin soyadı Linton'dı diye sordum. Evet. Peki Bay Heathcliff'in evinde oturan şu Earnshaw, Hareton Earnshaw kim? İkisi akraba mı oluyor? Hayır. O ölen Bayan Linton'ın yeğenidir. O halde genç hanımla da kardeş çocuğu oluyorlar, öyle mi? Evet. Hanım da kocasıyla kardeş çocuğuydu. Biri anne tarafından, diğeri de baba tarafından. Heathcliff, Bay Linton'ın kız kardeşiyle evlendi. Uğultulu tepelerdeki evin kapısının üzerinde Earnshaw yazılı. Eski bir aile mi bunlar? Hem de epey eski efendim. Hareton da bu ailenin son bireyi. Nasıl ki Cat'imiz de bizim, yani Linton'ların son bireyi ise, Uğultulu Tepelere hiç gittiniz mi? Bunu sorduğum için bağışlayın ama Cat'inin nasıl olduğunu merak ediyorum da. Bayan Heathcliff mi? Çok iyi görünüyor, çok da güzel ama bana sorarsan pek de mutlu değil gibi. Vah yavrucak, buna hiç şaşırmadım. Beyi nasıl buldunuz? Biraz kaba bir adam. Bayan Dean öyledir değil mi? Testere ucu gibi kaba, taş gibi de serttir. Onunla ne kadar az işiniz olursa o kadar iyi olur. Hayatında pek çok inişlerin, yokuşların bulunması onu bu kadar kaba biri yapmış olmalı. Geçmişine dair bir şeyler biliyor musunuz? Onun hayatı guguk kuşunun hayatına benzer efendim. Nerede doğduğu, anasının babasının kim olduğu, başlangıçta nasıl para kazandığı bir yana kalan her şeyini bilirim. Zavallı Hareton da tüyü bitmeden yuvadan atılan son leylek yavrusu gibidir. Bahtsız çocuğun nasıl acımasızca dolandırıldığını buralarda kendisinden başka bilmeyen yoktur. Doğrusu Bayan Dean bana komşularım hakkında biraz bilgi vermekle büyük bir iyilik yapmış olacaksın. Şimdi yatağa girersem dinlenebileceğimi hiç sanmıyorum. Onun için şöyle bir saat kadar otur da gevezelik edelim. Aha emredersiniz efendim ama gidip dikişimi alayım. Ondan sonra istediğiniz kadar otururum. Fakat siz üşütmüşsünüz. Titrediğinizi gördüm. Biraz lapa yemelisiniz, iyi gelir. İyi kalpli kadın telaşla gitti. Ben de ocak başına biraz daha sokuldum. Başım yanıyor, bedenimin geri kalan her yerleri üşüyordu. Üstelik bütün sinirlerim gerilmiş, aptalca denilebilecek ölçüde heyecanlanmıştım. Buysa beni huzursuz etmiyordu ama. Bugünün, dünün olaylarının üzerimde ciddi bir etki bırakmasından korkuyordum. Kadın çok geçmeden dumanı üstünde bir kase ve bir de dikiş sepetiyle geldi. Kaseyi ocağın üstüne bıraktıktan sonra iskemlesini çekip oturdu. Beni bu kadar dost canlısı bulmaktan epey mutlu olduğu belliydi.
Hikayesine başlaması için yeni bir çağrı beklemeden anlatmaya başladı. Ben buraya gelmeden önce hemen her günüm uğultulu tepelerde geçerdi. Çünkü annem Hareton'ın babası olan Bay Hindley Earnshaw'ın dadılığını yapmıştı. Ben de çocuklarla oynamaya alışkındım. Ayak işlerine de bakar, tarla işlerine yardım ederdim. Her zaman kim ne isterse yapmaya hazır, çiftlikte dolanır dururdum. Güzel bir yaz sabahı, hiç unutmam, hasat yeni başlamıştı. Bay Earnshaw, yani Büyük Bey aşağı indi. Yol kıyafeti giymişti. Joseph'e o gün yapılması gereken işleri söyledikten sonra bize, yani Hindley'e, Cathy'ye bana döndü. Ben de onlarla beraber yulaf lapası yiyordum. Oğluna seslendi. E, oğul, ben bugün Liverpool'a gidiyorum. Sana ne getireyim? Ne istiyorsan söyleyebilirsin. Ama küçük bir şey olsun. Çünkü oraya yürüyerek gidip geleceğim. Gidişte gelişte yüz kilometre, yani epeyce uzun. Hindley bir keman istedi. Bey sonra da Cathy'ye ne istediğini sordu. Kız o zaman daha altı yaşında bile yoktu. Ama ahırdaki atların hepsine binebilirdi. O da bir kırbaç istedi. Bey beni de unutmamıştı. Çünkü kimi zaman çok sert görünmesine karşın iyi yürekli bir adamdı. Bana da bir cep dolusu elma ile armut getirmeye söz verdi. Çocuklarıyla öpüşüp vedalaştıktan sonra yola koyuldu. Onun yokluğu hayli uzun gelmişti. Yolculuk üç gün sürecekti. Keticik sürekli babasının ne zaman döneceğini soruyordu. Bayan Earnshaw onun üçüncü günün akşamı yemek vaktinde eve geleceğini hesaplamıştı. Onun için de yemek saatini alabildiğince geciktiriyordu. Bey görünürlerde yoktu. Nihayet çocuklar da sürekli bahçe kapısına koşmaktan usanmışlardı. Derken karanlık çöktü. Hanım onları yatağa yatırmak istedi ama onlar biraz daha oturmak için acıklı acıklı yalvardılar. Saat on bire doğru kapının kolu usulca kalktı. Bey içeri girdi. Kendini hemen bir koltuğa bıraktı. Hem gülüyor hem de inliyordu. Ev halkına da neredeyse ölecek hale geldiğini, bu yüzden ondan uzak durmalarını söyledi. Bir daha da kendisine üç ülkeyi birden bağışlayacak olsalar bile böyle bir yürüyüşe katlanamayacağını söyledi. Sonunda ölüme gidecek olduktan sonra ne önemi var diyordu. Sonra kollarına sarılı olarak tuttuğu paltosunu açarak "Şuraya bak hanım" dedi. Ben hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Gerçi şeytanın ininden çıkmış gibi simsiyah bir şey ama sen onu Tanrı'nın bir armağanı olarak kabul etmelisin. Hepimiz çevresine toplandık. Ben Cathy'nin başının üstünden bakınca yürüyecek, konuşacak kadar büyük, üstü başı lime lime, siyah saçlı pis bir çocuk gördüm. Yüzü de onun Catherine'den büyük olduğunu gösteriyordu. Fakat ayaküstü bırakılınca etrafına şaşkınca bakındı. Hiçbirimizin anlamadığı bir şeyler mırıldandı durdu. Ben korkmuştum. Bayan Earnshaw da onu kapı dışarı etmeye hazırdı. Parladı da Kendi çocuklarının bakımı, büyütülmesi yetmez gibi bir de bu çingene piçini eve getirmenin gereği var mıydı? Bey bu çocuğu ne yapacaktı? Yoksa aklını mı oynatmıştı? Bey sorunu anlatmaya çalıştı ama yorgunluktan yarı ölü gibiydi. Hanımın bağırıp çağırmaları arasında beyin anlattıklarından öğrendiğime göre çocuk yersiz yurtsuzmuş. Açlıktan ölmek üzere Liverpool sokaklarında dolanıyormuş. Bey onun kime ait olduğunu araştırmış fakat kimsenin sahip çıkmadığını görmüş. Parası da zamanı da az olduğu için oralarda yok yere masraf etmektense yanına alıp evine getirmeyi düşünmüş. Çünkü orada bırakmamaya bir kez karar vermiş. Eh, sonunda bizim hanım biraz söylendikten sonra yatıştı. Bay Earnshaw da bana çocuğu iyice yıkamamı, temiz giysiler verip çocukların yanına yatırmamı söyledi. Hindley ve Cathy ortalık duruluncaya kadar olup bitenleri izleyip söylenilenleri dinlemekle yetinmişlerdi. Sonra ikisi de babalarının getirdiği hediyeleri aramak üzere ceplerini karıştırmaya başladılar. Hindley on dördünde kocaman bir oğlandı. Fakat babasının paltosunun arasından bir kemanın kırık dökük parçalarını çıkarınca hıçkırarak ağlamaya başladı. Cathy de babasının bu yabancı çocukla uğraşayım derken kırbacı düşürüp yitirdiğini öğrenince çocuğa sırıttıktan sonra yüzüne tükürdü. Çektiği bu zahmete karşılık da kibar davranmasını öğrenmek için babasından bir güzel tokat yedi. Çocuklar yeni geleni değil yataklarına almak, odalarına bile sokmak istemediler. Ben de başka bir çare bulamadığım için çocuğu merdiven başına bırakıverdim. Ertesi sabah çekip gitmiş olduğunu görürüz diye umuyordum. Tesadüfen mi yoksa beyin sesini duyduğu için mi orasını bilemeyeceğim. Çocuk Bay Earnshaw'ın kapısına gelmiş. Bey de dışarı çıkarak onu orada bulmuş. Çocuğun oraya nasıl gittiği araştırıldı. Herkes sorgulandı. Ben de suçumu itiraf etmek zorunda kaldım. Korkaklığımdan, insaniyetsizliğimden ötürü evden dışarı kovuldum. İşte Heathcliff'in aile içine ilk girişi böyle oldu. Kovulmamı süresiz sürgün olarak kabul etmediğim için birkaç gün sonra eve dönmüştüm. Çocuğa Heathcliff adını verdiklerini öğrendim. Bu, bebekken ölen oğullarının adıydı. O zamandan beri de çocuğun hem adı hem de soyadı olarak kaldı. Cathy ile çocuk artık pek içten dost olmuşlardı. Hindley ise ondan nefret ediyordu. Doğrusunu söylemek gerekirse ben de nefret ediyordum. İkimiz de fırsat düştükçe canını yakıyorduk. Çünkü ben yaptıklarımın haksızlık olduğunu bilmiyordum. Hanım da ona karşı haksız davranıldığını gördüğü zamanlar onu korumak için bir tek kelime etmiyordu. Somurtkan, sabırlı bir çocuğa benziyordu. Belki de kötü davranışlara alışkındı. Hindley'in tokatlarına gözlerini kırpmadan bir damlacık gözyaşı dökmeden dayanırdı. Benim çimdiklemelerime de sanki kimsenin suçu olmadan kazara kendi canını yakmış gibi gözlerini kapatıp bir kez iç çekerek katlanırdı.
İhtiyar Bay Earnshaw kendi deyimiyle bu zavallı babasız çocuğa oğlunun işkence ettiğini, onun da her şeye göğüs gerdiğini öğrenince çılgına döndü. Heathcliff'e karşı tuhaf bir düşkünlüğü vardı. Onun her söylediğine de inanırdı. Şunu da söyleyeyim ki çocuk az konuşurdu fakat çoğunlukla da doğruyu söylerdi. Bey onu Cathy'den daha fazla severdi. Hoş, Cathy de babasının gözdesi olmayacak kadar haşarı keçi gibi bir kızdı ya. Böylece Heathcliff daha başlangıçta evin içine bir sevimsizlik getirmişti. İki yıl sonra Bayan Earnshaw ölünce evin oğlu babasını bir arkadaş gibi değil, bir tiran gibi, Heathcliff'i de onun baba sevgisinden mahrum bırakıp onun yerini almaya çalışan biri olarak görmeye başlamıştı. Uğradığı haksızlıkları düşüne düşüne de geçimsiz bir insan olmuş çıkmıştı. Ben bir süre ona hak verdim. Fakat çocukların hepsi kızamığa yakalanıp da onların her şeyiyle benim ilgilenmem gerekince fikrim değişti. Heathcliff'in durumu epey tehlikeliydi. Hastalığının en ağır zamanlarında benim başından ayrılmamamı istedi. Ona büyük bir yardımda bulunduğumu sanıyor, böyle davranmanın görevim olduğunu aklına bile getirmiyordu anlaşılan. Her neyse, şunu da söyleyeyim, bakıma muhtaç hasta çocukların en akıllısı, en söz dinleyeni oydu. Onunla diğerleri arasındaki fark beni daha yansız davranmaya zorladı. Kitty ile ağabeyi beni epey yoruyordu. Diğeri ise uysal yaratılmış olmaktan çok sert yaratılışlı olduğu için kuzu gibi sessizce yatıyordu. Hastalığı yendi. Doktor bunun büyük ölçüde benim yardımımla olduğunu söylüyor, hasta bakıcılığımı övüyordu. Bu sözler beni epey sevindirdi. Sayesinde övüldüğüm çocuğa karşı da içimde bir sevgi duymaya başladım. Böylece Hindley son müttefikini de yitirmiş oluyordu. Ama ben yine de Heathcliff'e fazla düşkün değildim. Çoğu kez efendimin bu hiçbir zaman minnet duygusu beslemeyen somurtuk çocuğa neden bu kadar değer verdiğine de akıl erdiremezdim. Kurtarıcısına karşı saygısız davranmazdı. Yalnızca duygusuzdu. Ama beyin yüreğindeki yerini de bir sözle bütün ev halkının onun arzusunu yerine getirebilmek için seferber olacağını da elbette bilirdi. Bir keresinde Bay Earnshaw'ın kasaba panayırından bir çift tay satın alıp her birine oğlanlara armağan ettiğini hatırlarım. Heathcliff hayvanların en güzelini seçmişti. Ama çok geçmeden tayı aksamaya başlayınca Hindley'e tayını benimkiyle değiştireceksin demişti. Benimki hoşuma gitmiyor. İstediğimi yapmazsan bu hafta içinde beni üç kez kırbaçladığını babana anlatır, kolumun omzuma kadar nasıl çürüdüğünü gösteririm. Hindley oğlana dilini çıkardı. Sonra kulaklarına birer tokat patlattı. Heathcliff terasa doğru koşarken bunlara hırda oluyordu. Bu işi derhal yapmalısın diyordu. Yapmak zorundasın da bu tokatları da anlatırsan onları da faizleriyle ödersin. Hindley onu patates, tahıl gibi şeyleri tartarken kullanılan demir ağırlıkla tehdit ederek Defol köpek diye haykırdı. Heathcliff oralı olmadan atsana dedi. Ben de babana o öldükten sonra beni kapı dışarı edeceğini nasıl kurumlanarak anlattığını açıklayıvereyim de hemen seni kovuversin. Hindley demiri fırlattı. Heathcliff'i tam göğsünden vurup yere devirdi. Ama oğlan hemen tekrar doğruldu. Soluğu kesilmiş yüzü bembeyaz olmuştu. Ben önemsemeseydim o halde doğruca efendisine gidecek, durumuna kimin neden olduğunu anlatıp öcünü alacaktı. Hindley, öyleyse al tayımı, marsık dedi. Dilerim bu ata biner de kafanı kırarsın. Al da Tanrı belanı versin dilenci. Babama da yaltaklan. Nesi var nesi yoksa al. Sonra da şeytanın arka bacağı olduğunu göster ona. İşte o zaman senin ne mal olduğunu anlasın da beynini dağıtsın. Heathcliff tayı kendi bölmesine götürmek için çözmeye gitmişti. Hindley sözlerini bitirdiği sırada tayın arkasından geçiyordu. Hindley onu tek itişte ayaklarının dibine yuvarladı. Umduğunun gerçekleşip gerçekleşmediğine bakmadan bütün gücüyle koşup oradan uzaklaştı. Bense çocuğun kendini toplayıp sakince eğerleri değiştirmeye, daha başka işler yapmaya koyulmasına, sonra da eve girmeden önce yediği darbenin yarattığı bulantıyı geçirmek için kuru otların üstüne oturmasına şaşmıştım. Yara berelerinin suçunu ata yüklemeye onu hemen razı ettim. O istediğine kavuşmuştu ya, bundan sonra ne denirse denilsin umrunda değildi. Böylesi olaylardan o kadar az yakınırdı ki onun sahiden kinci olmadığına inanmaya başlamıştım. Fakat siz de göreceksiniz ya, bu konuda tamamen aldandım.